Cumhuriyetin kurulduğu ilk yıllardan bu yana Atatürk'e ve reformlarına karşı çeşitli çıkışlar olmamış değildir. Ancak ilk defa kendisiyle değil ailesiyle ilgili böylesine bir yıpratma kampanyası açıkça başlatıldı. Üstelik de bir Osmanlı belgesine dayanılarak. Üstüne üstlük bu belge Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki milletvekillerinin odalarına bırakılarak.
Bu belgeye göre Zübeyde Hanım, Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım Selanik'te bir genel evde çalışıyormuş. Abduş diye bir adamla ilişkisi varmış. Abduş ölmüş. Efendim mirasından hisse istemiş. Fakat Abduş'un varisleri davaya müdahale ederek Abduş'un karısı olmadığını, genel evden odalık olarak alındığını ve kucağında o sırada 2 yaşında Mustafa isminde bir çocuğu olduğunu söylemişler ve dava reddedilmiş.
Atatürk de çok merak etti babasının soyunu. Cumhuriyet Arşivinde bir araştırma yaptım. 36'larda merak etmiş, araştırmış.
Evet. Evet.
Hiçbir şey bulamamışlar. Yani bunları ama o da kendisinin müdahale ederek şey yaptı ama resmi belgelerle kanıtlanır soy ağacı.
Şimdi soy ağacı falan yeni zaten ortaya çıkıyor. Ha, net belgesel evet.
Yani şimdi Selanik'teki arşivleri araştırıyor, bulamıyor. Bilmem işte vakıf kayıtlarına giriyor, bulamıyor. O fotoğrafı da biliyorsunuz uydurmadır. Ali Rıza Efendi fotoğrafı o İnönü devrinde Atatürk'ün annesi var, babası yok.
Evet, evet. O da çok ilginç ya. Evet. Atatürk'ün babasının, evet.
Böyle bir aile babası. Şimdi İnönü'nün annesi var, babası var. Atatürk'ün annesi var, babası yok. Bu eksikliği var da fotoğraf anlamında.
Babası yok değil de fotoğrafı yok diyelim. Yani babası yok dersek yanlış anlaşılır. Babası var.
Canım onu kastediyor yani.
Aile babası. Şimdi İnönü'nün annesi var, babası var. Atatürk'ün annesi var, babası yok. Bu eksikliği var da fotoğraf anlamında.
Babası yok değil de fotoğrafı yok diyelim. Yani babası yok dersek yanlış anlaşılır. Babası var.
Canım onu kastediyor yani.
Atatürk'ün hayatında 1904 yılında bir hapse atılma olayı vardır. Bu genelde biyografilerde atlanan bir hadisedir. Yani
Yalnız Atatürk'e ait bir biyografi yok.
<laughs> işte var, yani iyi kötü bir şeyler var da henüz daha,
Onu da ben söyleyeyim. Ben görmedim yani. İşte 1881'de Selanik'te doğdu. Annesi Zübeyde, babası Ali Rıza'ydı. Karga kovalardı. Yani koskoca Atatürk için evet.
yani şimdi
Ben bunu parantezinde yani.
o da mesela.
Sormak istiyorum şimdi.
Tarih böyle biliniyor.
Şimdi Orta Asya'da
Ya biz Atatürk'ün doğum tarihini bilmiyoruz. Biliyor muyuz? Ne zaman doğdu?
Galiba biliyoruz.
Hayır, bilmiyoruz.
Galiba biliyoruz.
Bilmiyoruz efendim.
Efendim
81, 81, 90, onu dahi bilmiyoruz.
galiba biliyoruz.
Efendim?
Galiba biliyoruz.
Niye yazmıyoruz? Niye söylemiyoruz? Hiç kimse bilmiyor.
neden galiba diyorsunuz?
Efendim devletsizdiniz, niye araştırmadınız?
Ben bakın. <laughs> Ama devlet araştırmaz, bilim adamı. Kimse bilmiyor.
Diyorsunuz.
Efendim devletsizdiniz, niye araştırmadınız?
Ben bakın. <laughs> Ama devlet araştırmaz, bilim adamları.
Peki Namık Kemal Bey, burada konuyu dağıtmayalım.
Ben gazeteciyim efendim, bilim adamı değilim.
Efendim dağıtıyorum şu örnek şöyle, yani en yakın dönem, bakın Atatürk Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün doğdu, benim hocam Enver Behnan Şapolyo, belki sizin de hocanız
Ben bir şey sormak istiyorum.
Hayır.
yaptı. O ona sormuş Atatürk, sen söyle diye. O da demiş ki 19 Mayıs, tamam demiş, 19.
O.
Evet. <laughs> 19 Mayıs.
Peki ben şunu sormak
Bu saldırılara tepkiler sürüyor. Atatürk'ün manevi kızı Ülkü, bu çirkin saldırıların amacı Türkiye'yi ve Türk milletini bölerek ülkeye şeriatı getirmektir, dedi.
Atatürk'ün manevi kızı Ülkü bugün Pera Palas'ta düzenlediği basın toplantısında Atatürk'le gurur duyduğunu belirterek bu çirkin saldırıları nefretle kınıyorum dedi. Annesinin Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım tarafından büyütüldüğünü anlatan Ülkü Çukuroğlu, annem de aynen Zübeyde Hanım gibi orucunu tutar, namazını kılardı. Atatürk anneme orucunu tutuyor musun diye sorardı. Tuttuğunu öğrenince de memnun olurdu diye konuştu. Haini olarak görüyorum. Atatürk olmasaydı bu vatan şimdi Osmanlı İmparatorluğu tarafından imzalanan Sevr Antlaşması'yla parçalanmış, düşman çizmeleri altında eziliyor olacaktı dedi. Bu olayların Atatürkçüleri daha da bir bütünleştirdiğini vurgulayan Ülkü Çukuroğlu, Türk milletine ve atanın ülkeye armağan ettiği Türk gencine olan güveninin sonsuz olduğunu da sözlerine ekledi. Ülkü Çukuroğlu daha sonra Atatürk'ün Pera Palas'taki müze haline getirilmiş olan odasını basına gezdirdi.
Lozan Muahedenamesi hakkında kim ne söyleyecekse evvela bu değerlendirmenin miyarını, ölçüsünü, temel esasını ortaya koymalıdır. Zat-ı halinizin takdiminde de, internetteki ilanda da yanlış bir adım atarak Lozan'ı Sevr'le mukayese suretiyle değerlendirme yolunu açmış bulunuyorsunuz. Bu 80 senedir yapıla gelmiş olan bir iştir. Ve asla ve kat'a da doğru değildir. İlanınızda belirttiğiniz gibi de Osmanlı Meclisi Mebusanı Sevr'i tasdik etmiş değildir. Sizin 24 Nisan 1920 diye kaydettiğiniz tarihte Osmanlı Meclisi Mebusanı yoktur. 16 Mart 1920'de İngilizler Şehzade başında mızıkacı taburunu yatakhanede süngülemiş, ertesi günde meclisi basmış, meclis ileri gelenlerini alıp Malta'ya götürmüş, Ferdası günü de bu meclis Ankara'da toplanma kararı alarak dağılmıştır. Bir daha İstanbul'da Meclis-i Mebusan diye bir mevcudiyet olmadı ki bu otursun da Sevr'i karara bağlasın. Yanlış lütfen. Kusuruma bakmayın. İlanınızdan başlıyor, televizyonunuzdaki takdimden başlıyor. Neden Lozan Muahedenamesi'nin müsbet veya menfi olduğuna hükmederken Sevr esas alınamaz? Çünkü Sevr bir projedir, bir tekliftir. Şimdi size Sevr'in bir muahede olmayıp bir teklif olduğuna dair red ve cerhi imkansız iki şahit göstereceğim. Birincisi Mustafa Kemal Paşa, ikincisi de Lozan kahramanı diye alkışlaya geldiğiniz İsmet Paşa. Bakınız, Mustafa Kemal Paşa, efendiler, Mondros Mütarekesi'nden sonra Türkiye muhasım devletler tarafından 4 defa sulh şeraiti teklif edilmiştir. Bunların birincisi Sevr projesidir. Kelimeye dikkat buyururlar. Bu proje ikinci defa kullanıyor. Hiçbir müzakerenin mahsulü olmayıp Düveli İtilafiye tarafından Yunan Başvekili Monsieur Venizelos'un da iştirakiyle tanzim ve Vahidettin'in hükümeti tarafından, bu da yanlıştır, hükümet değil,
Hasan Üzülmez'in bir sorusu. Sevr Antlaşması'nı Vahdettin imzaladı mı? Bunu çok merak ediyorum. Hocamla tartıştım. Acaba gerçekten böyle bir imzalama olayı var mı diye soruyor. Vahdettin bunu imzalamadı. Aslında şunu söyleyelim. Sevr'i kimse imzalamadı. Hiçbir devlet, başta onun imzalanması için gayret gösteren İngiltere dahi kendi parlamentosunda Sevr'i onaylamadı. Dolayısıyla kral tarafından da ya da imzalanmadı. Fransa imzalamadı, İtalya imzalamadı. Yani itilaf devletleri nedense Sevr'i bize imzalattıktan sonra bu konuda yeni bir adım atmadılar. Çünkü kimin önüne götürdülerse, hangi parlamenterin önüne götürdülerse bu bir proje, bu işlemez, bu yürümez. Bu kadar Türklerin çoğunlukta olduğu bir toprağa siz şurası Ermenilerin, burası bilmem İtalyanların, şurası Fransızların diye böldüğünüz zaman bu yaşamaz. Buradan bir sonuç elde edemezsiniz demiştir ki İngiliz parlamentosunda Ramsay MacDonald isimli Milletvekili, parlamenter elinde Sevr'i sallayarak bu insanlık kibrinin anıtı ve aptallığın daniskası demiştir. Sevr'e. Aptallığın daniskası demiştir. Niçin? Çünkü bu kadar mantıksız bir antlaşma uygulanamaz. Yarın öbür gün daha başka sorunlar çıkar demiştir. Kim imzalamıştır? Yunanlılar imzalamıştır. Çünkü en çok onların işine geliyordu. Onların en azından o Türkiye'yi işgal şanslarını bırakıyordu. Dolayısıyla Yunanlılar bunu kabul ettiler. Vahdettin imzalayamazdı çünkü parlamento açık değildi. Parlamentoda onaylanması lazımdı. Parlamentoda onaylandıktan sonra Vahdettin'in masasına gelmesi gerekiyordu. Prosedür böyledir ve parlamentodan geçmediği için, parlamentoya gelmediği için oradan da Vahdettin'in masasına gelmedi ve hiçbir zaman da Vahdettin bunu imzalamadı. Bunu açıkça net olarak söyleyelim. Eğer imzaladı diyen varsa altında imzasının olduğu anlaşma metnini bize ya da size göstersinler. Bu konuda çok kesin şey yapabiliriz, konuşabiliriz. Çünkü nutuğun sonunda Atatürk bile Sevr projesi der. Dikkat edin bakın, Sevr muahedesi, Sevr antlaşması demez. Sevr projesi der. Niçin? Çünkü Sevr proje olarak kalmıştır. Antlaşma olması için onaylanma aşamalarını, prosedürünü tamamlaması lazım. Tamamlamadan o sadece bir proje, bir tasarı olarak kalır ve Sevr bir tasarı olarak kalmıştır. Tasarı olarak kalmaya da zaten mahkumdu. Ölü doğmuş bir antlaşmaydı.
Ve bize karşı takındığı isyankar tavrı karşısında şaşırmıştım. Buna rağmen, yani isyan etmesine, Hakimiyet-i Milliye Mecmuası'nda Sultan Vahidüddin'in her türlü ailesine kadar hakaret ve küfretmesine rağmen aziz vatanımın menfaati için Kuvayi Milliye'nin sonradan şekil ve mahiyetinin değişeceği konusunda bilgim olmasına rağmen elimden geldiği kadar fedakarlık mesleğini tercih ettim, yardım ettim, yeter ki vatan kurtulsun dedim. Anadolu zaferinin ne gibi tehlikeler altında tarafından hazırlandığını muhaliflerim de bilirler. Ve şunu söyleyeyim, Mustafa Kemal diyor ki, vefat ettiği gün çok namuslu bir adam öldü. İsteseydi Topkapı Sarayı'nın bütün mücevherlerini götürür ve öyle bir ordu kurup dönerdi ki O cümleyi, Mustafa Kemal'in cümlesini söylersem RTÜK falan, Alman RTÜK'ü bile kapatırsınız. Anlatabildim mi? Gerisini size bırakıyorum. Onun için Sultan Abdülvahidüddin asla vatan haini değildi. Tam bir vatanperverdi. Mustafa Kemal'le anlaşmalı olarak aleyhte birbirinin 1922'ye kadar yaptıkları aleyhtelere hiç ben önemsemiyorum. Tamamen danışıklı dövüş. Ama ne zaman ki Kuvayi Milliye başarıya ulaşınca Mustafa Kemal Şakir Paşa'nın tahmini tutmuş ama Sultan Vahidüddin İstanbul'u düşmana vermeme pahasına kendi şahsını ve ailesini feda etmiş ve bugün İstanbul elimizdeyse Allah'ın izniyle onun gayretiyle olmuştur. Ona vatan haini diyenler kusura bakmayın, nesillerini araştırın, nasıl vatan haini oldukları çıkar. Mesele gayet açıktır.
Evet hocam.
Sözleriyle sarsılırken Elazığ'da da kara sesler yükseldi. Elazığ'da miting düzenleyen SHP lideri Murat Karayalçın, Türkiye laik kalacaktır sözleri üzerine bir grup yobaz tarafından yuhalandı.
Asalı, sarıklı ve uzun sakallı insanların laikliğe meydan okuyarak şer'i düzeni andıran görüntüler sergiledikleri Elazığ, laikliğin yuhalanmasına da tanık oldu sonunda. Elazığ'a giden Karayalçın, insan haklarından, demokrasiden ve laiklikten söz etti.
Türkiye laik olacak. Hiç kimse adı biz düşüncelerimizi söylüyoruz. Biz kimseyi yuhlamıyoruz. Biz laikliği savunuyoruz.
İbadete açılsın mı, açılmasın mı? Zaman zaman radikal dincilerin talepleriyle tartışma konusu olan Ayasofya'nın ibadete açılması bu kez meclis gündeminde.
Ayasofya'nın ibadete açılması Millet Meclisi'nin gündeminde. DYP Isparta Milletvekili Ertekin Durutürk'ün geçen yasama döneminde verdiği yasa teklifi ilgili komisyonlarda bugüne kadar görüşülemedi. Bunun üzerine Durutürk, Ayasofya'nın ibadete açılması ve Topkapı Kutsal Emanetler Sarayı'nda sürekli Kur'an okunmasını öngören yasa teklifinin doğrudan genel kurula getirilmesini istedi. Doğru Yol Partisi Milletvekili Durutürk, Genel Kurul'un bugünkü birleşiminde yaptığı konuşmada 417 yıldır ibadete açık olan caminin ibadete kapatılmasından memnunluk duyan alemler olabilir. Ancak bu alem İslam değil Hristiyan alemidir dedi. Durutürk'ün önergesi Refah Partisi İstanbul Milletvekili Ali Oğuz tarafından desteklenirken CHP İstanbul Milletvekili Algan Hacaloğlu, SHP Grup Başkan Vekili Nihat Matkap tarafından eleştirildi. Görüşmelerden sonra Durutürk'ün önergesi 89'a karşı 153 oyla kabul edildi. Buna göre yasa teklifi sırası geldiğinde genel kurulda görüşülecek.
Mustafa Kemal Ayasofya Camii'ni bir mecburiyetle müze yapmıştır.
Bu mecburiyet bir Yunan tehdididir. Bunu söylersen 5816 sayılı kanundan yakama yapışırlar. Anası ile ilgili bir tehdittir. Bu mecburiyet bir Yunan tehdididir. Bunu söylersen 5816 sayılı kanundan yakama yapışırlar. Anası ile ilgili bir tehdittir.
Türk hükümeti Ayasofya'yı camiyi açamaz. Açarsa Yunan hükümetinin elinde atalarının nasıl bir gayri meşru çocuğu olduğunu, veledizine olduğunu Yunanistan hükümeti bütün dünyaya ilan ediyor. 30 sene önce duymuştum bu sözü Türkiye'de bir hocadan. Gel zaman git zaman bir Yunan'ın ağzından da duyuyoruz. Ve belgesi de 2 sene önce gelmişti, yazdık işte. Gerçekler ortaya çıkacak. Siz Allah adamı olursanız, taviz vermeden yolunuza devam etmek isterseniz, Allahu Azimüşşan size yardımcı olur. Belgeleri, vesikaları ayağınıza kadar getirir. Bu budur. Ve bu adamın işi bitmiştir. Ama biraz daha çalışmak lazım.
Rıza dönme değil. Mustafa Kemal Paşa'nın da babası da değil. Asla.
Nasıl yani?
Asla. Yeni Gün dergisinde Mustafa Kemal kendisi de masondur. Bunun kaynakları çok. Vedat Ali hocasına girmiştir. 3 derece. Peki sonra Lozan'a gidip geldikten sonra biz 7 düvelle harp ettik. Hangi düvel ya? Hangi düvel ya? Çocuk mu kandırıyorsun? Çoban mı senin karşındaki insanlar? Sen bir tek Yunan'la harp ettin. Onda nasıl yendiğini kanun kalkacak da bir anlatacağım. Ben bunların kafını da kafını da görmek istemiyorum. Defolun başımdan. Gidin ne yaparsanız yapın. Şu işi çabuk bitirin. Nefrettir bu sözlerin manası. Islam yazısından nefret etmek, Kur'an'dan nefret etmenin bir tezahürüdür. Nitekim Kazım Karabekir'in nakliyle Arap uşağının yaveleri dediği Kur'an'a, Kazım Karabekir'in nakliyle ortada. Bu nefretle yapılmış bir iş. İlmi hiçbir tutanağı yok. Bu memlekette 1950'ye kadar Allah'ın kitabını okutmak bile yasaktı. Bir baba hafız çocuğuna evinde Kur'an okutsa, ihbar edilse başı belaya girerdi.
O selahiyetle 8 tane, dikkat edin, seyyar İstiklal Mahkemesi kurdu. Bunları Anadolu'da dolaştırdı. Bunlara dedi ki dilediğinizi asın, bana 15 günde bir liste gönderin. Kimi astınız diye. Temyizi yok. Muhakeme zabıtları yok. Düşünebiliyor musun? Bunlar kimi astı, kimi asmadı nereden bilecektik? Mustafa Kemal'e gönderdikleri listelerden. Bu listeleri ihtiva eden 400 dosya kayıp. Ulan bunun adına ne diye mahkeme diyorsun be? Ne diye mahkeme diyorsun? Hiçbiri hukukçu değil heriflerin. Cinayet şebekesi. Hepsi cellat. Şeflerine kimin rakip olmak, kafa tutmak şansı varsa onun kellesini koparıyor. Soran yok, eden yok. Hani ipten adam alır derler ya, işte onlar alıyor da koparıyor da koparıyor. Yazı değiştirmek hakarettir. Din eğitimini yasaklamak hakarettir. Tarihe sövmek hakarettir. Senin ecdadına sövüldü. Yüzlerce misal verir. Hint Hilafet Komitesi diye hilafeti müdafaa için o zaman Pakistan yok, birlikteler. Hint Müslümanları teşkilatlanmışlardı. Pazar yerinde çarşaf açıyorlar, Türkiye'ye yardım diye. Bir adam geliyor, gömleğini atıyor. Maalesef cebinde bir kuruş para yok. Bu gömleğimi veriyorum diyor. Çıplak adam gömleği atmış. Bunlar Türkiye'ye yardım etmişlerdir. Para da Mustafa Kemal Paşa'ya verilmiştir. Bu para devlete verilmiş. Mustafa Kemal işin başında göründüğü için ona verildiği halde bu parayı şahsına almıştır. Bu parayı şahsına almıştır. Bu paranın miktarını bile 80 yaşına dayandım, hep bununla ilgili okudum, yazdım ve bir yerde rastlayamadım. Mustafa Kemal'in harbinin, darbinin, o dünyanın emsalsiz muharebesi, en büyük zaferi gösterilen Yunan Harbi'nin zayiat miktarı nedir biliyor musun? 9163. Çünkü cephede ölenlere maaş bağlandığı için bu rakam bellidir. 10.000 değildir. 9163. 34.000 yaralısı vardır. Bunlardan da birkaç bin kişi ölmüş olabilir hastanelerde.
Çanakkale şehit adedi 253 bin kişi cephede, 150 bin kişi hastanededir. 400 bin. Şu Numune Hastanesi Çanakkale yaralılarına ayrılmıştır. Lebalep Çanakkale yaralılarıyla dolu olarak çalışmıştır. 400 bin Çanakkale'nin zayiatıdır. Yunan'a karşı çıkarılan ordu azami büyük taarruzda 190 bin kişi. Çanakkale zayiatının yarısı kadar bile değil. Çanakkale'deki şehit adedinin yarısı kadar bile değil. Peki bu 9163 kişi, diyelim 10.000 kişi, Yunan Harbi'ni askeri bakımdan mübalağa etmeye medar olacak bir şey değil. Bunlar hepsi yalan, hepsi meddahlık, hepsi Osmanlı'yı kötülemek, Cumhuriyeti başına tac edinmek için uydurulmuş yalanlar. Osmanlı tarihinde mesela bir şey söyleyeyim. Sırp Sındığı Harbi duydunuz mu? Sırp Sındığı. Ya hiç kimse bilmez. Hacı İlbey 4000 kişiyle 40 bin kişilik Haçlı ordusunu bir gecede mahvetti. Osmanlı tarihinde böyle 1'e 10. 4000 kişi. Bir paşası, bir veziri Osmanlı. 4000 kişi, karşı taraf 40 bin kişi. Bir gecede bitti. Yunan Harbi gibi. 2,5 sene sürmedi. Cepheden cepheye kaçarak Sakarya'ya kadar gerilemekle geçmedi 2 senesi. Bir gece. Böyle tarihimizde yüzlerce iş var. Bugün Gazi Çiftliği denilen yeri Alişanzadeler Çiftliği'dir. Yunan'la harp devam ederken 2000 liraya zorla satın aldı. Zorla. 2000 liraya zorla satın aldığı yerde Genelkurmay'ın 2 tane silah deposu vardı. Kahramanınıza bakın. Fevzi Paşa'yı çağırdı. Benim arazimde işgal olarak silah deposu yapmışsın. Ya yık kaldır ya bana 50 bin lira vereceksin. Yer milli savunmadan 50 bin liraya mukabilinde affedildi. Orada kaldı. Yunan'la harp ediyorsun. Üzerindeki silah fabrikası. Kahramanınızın gerçeğine doğru bir pancur açın. Bir şüphe iklimine girin evvela.
Böyle bende 1000 tane vaka var. Eski Marif Vekili bu koruma kanunu kalkmalı yeni anayasayla dedi, anayasayla dedi. Ben yutkunarak konuşuyorum. Kekeme konuşuyorum. Çünkü Türkiye öyle bir ülke ki hala gerçek suç. Mustafa Kemal harbiyle, darbiyle tarihte mümtaz bir yer işgal edemez. Bu Cumhuriyet tarihi bir rezillik bir tarih. Harbi ayrı bir rezildir, harp sonrası ayrı bir rezil. Ulan bu Cumhuriyet tarihi var ya, yalan deryasıdır. Bununla yüzleşenler kenefle yüzleşmiş kadar iğrençlikle karşılaşacaklar. Ben göremem sizi.
Kemal'in babasının için arıyoruz.
Aramıyoruz. Belki olmadığı ortaya koymaya çalışıyoruz.